Hazreti İsa yeniden yeryüzüne diri olarak mı gelecek yoksa hepimizin dirileceği gibi mi diri şekilde diye geçiyor. Kur'an'da açıklayabilir misiniz? Kur'an'da geçmiyor. Kur'an'da öyle bir şey yok. Maide suresinde Allah açıkça söylüyor. İnni muteveffike ve rafi'uke ileyye. Seni öldüreceğim, canını alacağım, ondan sonra da katıma yükselteceğim. Ref kelimesi tüm ruhlar için kullanılır Kur'an'da. Her ruhu Allah katına çeker alır. Dolayısıyla İsa'yı da her ruh gibi katına çekmiştir. Bunu niye söylüyor? İsa Tanrı'nın oğludur veya Tanrı'dır diyenlere İsa da insandır, her ruh gibi o da Allah katına çekilmiştir diyor. İşte bu. Aman Allah'ım. Gerisini nasıl? İyi hocam, o zaman biz nereden biliyoruz? Ne bileyim, siz benden çok biliyorsunuz.